altmış beş yaş üstüne.
Evet, ortalarda da çok güzel.
O ilk cuma namazı mı?
İlk cuma namazı. Hızlı. Çiftlik uzağı falan mı zarar?
Ya.
Geri dönüş.
Muhteşem güzel bir
Bir buçuk yıldır içinde bulunduğumuz süreç normal bir süreç değil. Ee, tabii ki bütün ülkemizi ve bütün dünyayı etkileyen bir süreçti. Tarifi mümkün değil. Hala da etkileri devam ediyor. Dikkatli olmak gerekliliğini, maske, mesafe, temizlik konusu tekrarını hatırlatmak istiyorum. Özellikle de aşıyla alakalı hala ihmal eden vatandaşlarımızın bu ihmalden acilen vazgeçmelerini e, istirham ediyorum bir yerel yönetici olarak. Tabii dersler çıkarmamız gerekiyor. O anları iyi anlamamız gerekiyor. Ee, özellikle sağlıkçılarımız tabii çok gayret ettiler, çok emek verdiler. Ve bugün de biraz onu da anmak, anlamak adına da biz e, Medicana e, hastanemiz değerli yöneticileri böyle bir şeye ev sahipliği yaptı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, Medicana hastanemiz de o dönemde çok önemli bir destek verdi, katkı verdi bu süreçle alakalı. Hala devam ediyor da, onu da söyleyeyim süreci. Tabii ben Fahrettin Bey'e de, Fahrettin Beceren'e de, fotoğraf sanatçımıza da çok teşekkür ediyorum. O Bursa'nın boş sokaklarını, o Bursa'nın e, pandemideki yalnız halini çok farklı enstantaneler, e, çok farklı mekanlardan, caddelerden, sokaklardan, camilerden kendisi resmetmiş ve gerçekten gezerken de duygulandık. Ama hep beraber yaşadık bu anı. Dolayısıyla da ibret olması açısından özellikle aşı konusunda daha dikkatli olunması, maske mesafe konusunda daha dikkatli olması açısından bir ibret olmasını temenni ediyorum. Ben bu sürece destek veren tüm sağlık çalışanlarımıza yürekten teşekkür ederim. Her birine ayrı ayrı. Hemşiresiyle, doktoruyla, hasta bakıcısıyla, diğer hastane yöneticileriyle ve çalışanlarıyla. Allah bizi bu beladan, bu musibetten de bir an evvel uzaklaştırsın diye temenni ediyorum, dua ediyorum. Tüm insanlığı, sadece bizi değil. Tekrar hayırlı uğurlu olsun inşallah sergimiz.
Ben de Büyükşehir Belediye Başkanı'ma teşekkür ediyorum. Pandeminin olduğu, bu sokakların sessiz olduğu dönemde e, geleceğe neler yaşadığımızı aktardığımız e, önemli bir çalışmaya ev sahipliği yapıp sahip çıktığı için ve değerli fotoğraf sanatçımız Fahrettin Bey'e de e, aynı teşekkürlerimizi iletiyorum. E, evet, başkanım dediği gibi aslında bir seferberlik dönemindeyiz. Aşı seferberliğindeyiz, maske seferberliğindeyiz, mesafe seferberliğindeyiz. Bunu birlikte yenmemiz lazım.
E, sokakta kimsenin olmadığı gün biz buradaydık, hastanedeydik. E, tüm sağlık çalışanları çok özveriyle çalıştılar. Ben de hepsine teşekkür ediyorum. Böyle bir serginin açılışı için hastanemize uygun gören başta başkanımız olmak üzere tüm belediye çalışanlarına ve çok değerli sanatçımıza şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah.
Genel müdürümüzün makas kes.
Twilight Zone, yani yabancıların alacakaranlık kuşak dediği bir zaman diliminden geçerken e, bu zor günleri belgelemek, gelecek kuşaklara e, bir hafıza bırakmakla ilgili başladığımız bu projede e, en son Medicana'da e, sergiyle e, buraya virgül koyuyoruz. Bu süreçte e, bir şekilde e, Bursa'nın her aşamasını, her e, köşesini, her e, insan hallerini fotoğraflamaya çalıştık. E, bunu daha sonraki kuşaklara e, bir e, belge, bir hafıza olarak amacımız bırakmaktı. Ben bu bağlamda e, bu projeye başladığımızda kayıtsız şartsız bize destek veren Büyükşehir Belediyesi'ne, e, ayrıca e, Halkla İlişkiler, Basın Halkla İlişkiler Daire Başkanı'na özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Eee, sergi bizim için çok değerli bir sergi. Eee, ha, sağlık sektöründe çalışan, eee, tüm kademelerinde çalışan herkesin bu pandemi sürecinde yaşadığı süreçler ciddi ağır, aileleriyle birlikte yaşamış oldukları büyük ağır bir sendromu atlatıyoruz aslında. Evet, tablolarımız çok güzel. Belki daha da fazlası var. Yansıtamadığımız, yansıtılması gereken, gerek şehrimiz, gerek ülkemiz, gerekse dünya adından gerçekten çok zorlu süreçlerle karşı karşıya kaldık. Bundan sonraki süreçte bizim istediğimiz nedir? Artık daha az kişinin etkilenebilmesi için, etkilenmemesi için artık lütfen maske, mesafe ve temizlik kurallarına ve aşı süreçlerine ciddi uyum sağlamamız gerekiyor. Ufak ufak hasta sayılarımız azalmaya başladı ama sağlık çalışanları e, ailelerinden fedakarlık ederek, evlerinden, çocuklarından, annelerinden, babalarından ayrı kalarak, fedakarlık ederek, kayıplar vererek, can kayıpları vererek bu süreci atlatmaya çalışıyoruz. E, herkesin desteğine burada ihtiyacımız var.
İstemedim ya, ben burada ayakta duramam.